Merhaba arkadaşlar. Gerunds and infinitives yani Türkçesiyle isimleşmiş fiil dil bilgisi alıştırma anlatımıyla birlikteyiz. İlk olarak her zamanki gibi eşleştirme çalışmasını yapıyoruz arkadaşlar. Gerund yapısında paralellik formülü. En çok kullanılan formül budur arkadaşlar. I like swimming tarzında. Dolayısıyla Denizli'nin D'sini yazıyoruz. Fiilde ing. İkinci sorumuzdayız. Gerund yapısında daha öncelik formülü. İngilizce'de tense dışındaki alternatif yapılarda, modal'larda, gerund'larda ve infinitive'lerde daha öncelik arkadaşlar have artı 3 ile verilir. Gerund'da ilk parçada ing olduğu için having artı fiilin 3. hali Ceyhan'ın C'si. Gerund yapısında paralel pasif formülü. Arkadaşlar, pasif deyince bizim aklımıza direkt ne gelecek? Be'nin uygun şekli artı fiilin 3. hali gelecek. Gerund'da ilk parçada ing olduğu için being artı fiilin 3. hali söz konusu. Dolayısıyla Bursa'nın B'sini yazıyoruz. Gerund yapısında daha önceliği vurgulayan pasif formülü. Arkadaşlar, daha öncelik olduğu zaman eşittir have olacak. Have'den sonra 3. hali. Daha sonrasında pasif deyince be'nin uygun şekli artı fiilin 3. hali olacak. Ve gerund'da ilk parçada ing'ydi. Dolayısıyla Adana'nın A'sını işaretliyoruz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Daha öncelikle have. Have'den sonra her zaman 3 gelir. Pasif be'nin uygun şekli artı 3. halidir. Ve gerund'da ilk parçada ing'dir. Dolayısıyla having been artı fiilin 3. hali. Infinitive yapısında paralellik formülü. I want to go en çok kullanılan formül budur arkadaşlar. Giresun'un G'sini yazıyoruz. Infinitive yapısında daha öncelik formülü. Daha öncelikle have artı 3'tür. Infinitive'de ilk parçada to kullandırdığı için arkadaşlar to have artı fiilin 3. hali Jale'nin J'sini yazdık. Infinitive yapısında paralel sürekli formülü arkadaşlar. Bir kere İngilizce'de süreklilik yani continuous ifadesini gördüğümüz zaman bizim aklımıza hemen be'nin uygun şekli artı fiili ing gelecek. Burada daha öncelik söz konusu değil. Dolayısıyla have ile işimiz yok. O zaman to be artı fiil de ing'dir. İstanbul'un i'sini yazıyoruz arkadaşlar. Infinitive yapısında daha önceden gelen süreklilik. Arkadaşlar, bir kere daha önce deyince işin içerisinde mutlaka have olacak. Have'den sonra 3 gelir. Daha öncelikle be'nin uygun şekli artı fiilde continuous, be'nin uygun şekli artı fiilde ing'ydi. Dolayısıyla Edirne'nin E'si to have been artı fiilde ing. Infinitive yapısında paralel pasif formülü. Bir kere pasif deyince be'nin uygun şekli artı 3. hale gelecek. Infinitive ilk parça to oluyordu. Daha öncelik olmadığı için arkadaşlar have'le işimiz yok. O zaman to be artı fiilin 3. halidir. Fatsa'nın F'sini yazdık. Son olarak infinitive yapısında daha önceliği vurgulayan pasif formülü. Arkadaşlar, infinitive olduğu için to ile başlıyoruz. Peki daha öncelik olduğu için have olacak. Pasif olduğu için de be'nin uygun şekli artı fiilin 3. hali. Have'den sonra her zaman 3. hali gelir. O zaman to have been artı fiilin 3. hali. Hatay'ın E'sini yazıyoruz.